Çifter çifter çabuk. Uçabilirim. Woohoo! Ha! Merhaba Muffin. İyi günler Bay Kras.
Merhaba Laura. Nereye gidiyorsun böyle?
Dans kursuna gidiyorum ve gerçekten çok geç kaldım. Hoşça kalın.
Ve Harry defansı açtı. Hareketlendi. Şutunu çekti ve golü attı.
Ha?
Hey, hemen o topu geri ver. O benim.
<laughs>
Hey, hemen geri dön.
Geliyorum, geliyorum.
Sakın beni kızdırma seni şaşkın köpek.
Tam zamanında yetişeceğiz.
Aa.
Kestirme bir yol biliyorum, şimdi oradan gideceğiz.
Ha, özür dilerim, geç kaldım.
Sorun değil, içlerinde en iyi dans eden sen olacaksın. Sıkı tutunun.
Hey!
Aa!
<laughs> Cinderella'yı en iyi olan oynayacak değil mi?
Çok doğru, sadece en iyi dans eden.
Bayanlar baylar, karşınızda masal kahramanı Laura. Dattara dattara dat dat da.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Ben de gelebilir miyim Laura?
Bu mümkün değil Tommy. Sana olanları anlatırım. Hoşça kalın.
Baba, neden ben de onunla gidemiyorum?
Çünkü Laura şu anda oldukça heyecanlı, sebep bu. Güle güle, kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Aa, eyvah! Baba!
Evet böyle. Şimdi dön, evet. Teşekkürler Alisa. Gerçekten çok iyi bir performans sergiledin.
Ha?
Ah sonunda. Merhaba Laura.
Çok özür dilerim efendim.
Ah sorun değil. Hemen üstünü değiştir ve bize gösterini sun.
E, tamam. Ne? Aa, olamaz, çantam yok. Oh.
Laura! Bunu arabada unutmuşsun.
E, teşekkür ederim Tommy. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Ha?
Sen Laura'nın erkek kardeşi olmalısın.
Hı hı.
Aa.
Gösteriye sen de mi katılacaksın?
Biliyorsun burada bir prense ihtiyacımız olacak. O rol hala boş.
Ben sadece seyretmek için geldim.
Bu çok kötü. Oğlanlar dans edebilecek kadar cesur değiller.
Hı hı.
Pekala, neden şuraya oturup kardeşin için güzel dileklerde bulunmuyorsun?
Tamam.
Hazır mısın Laura?
Evet, eminim sen orada olduğun için şansım artacak.
Bakalım neler yapacaksın. Sadece çalışmalarda yaptığımız adımları tekrarla. Zıpla. Şimdi kollarını iyice yukarı kaldır. Ve dön, dön, dön.
Ha?
Çok teşekkür ederim Laura. Pekala kızlar, söyleyin bakalım, sizce bu rolü kim oynamalı?
Laura tabii ki Laura.
Aha, tabii ki Laura.
Mükemmel bir prenses olacak Laura.
O.
Evet.
Hoşça kal.
Akşama görüşürüz çocuklar.
Biliyor musun Laura, ben orada olmasaydım yapamazdın.
Biliyorum, oraya gelerek günümü kurtarmış oldun. Neden prensi oynamayı kabul etmedin?
Aa, ha, çünkü ben futbolu seviyorum.
Aa, bütün sporlar ilgini çekiyor. Tek düşündüğün şey spor. Ay! Ha!
Sen dans etsen daha iyi olacak.
Ah. Her neyse, siz şaşkın çocuklar komik sporunuza devam edin.
<laughs> Ben hala seninle top oynamak istiyorum.
Bilemiyorum ufaklık. Belki yarın oynarız.
Hmm.
Merhaba Laura. Hoş geldin.
Majesteleri. Majesteleri.
Hı? Kalk bakalım koca uykucu.
Prensimle dans ediyordum.
Hala rüya mı görüyorsun?
Hayır, görmüyorum.
Tamam.
Bir fikrim var baba. Fabian ve Max'le konuşmam lazım.
Aa, peki ama ne konuşacaksın?
Nerede bunlar?
B.
Ha, hey!
Merhaba.
Sonunda. Pekala, iyi ki geldiniz.
Bu büyük toplantı ne için?
Balede size ihtiyacım var.
Bale mi?
Bale mi?
Mümkün değil. Hayır, olmaz.
Ama hala prens rolü için birine ihtiyacımız var.
Hiçbir kuvvet bana bale yaptıramaz.
Ama inanın bana, bu iş gerçekten çok
Hey, ben
Ha?
eğlenceli.
hazırım.
Ha?
Bana şut çek, hadi şut çek.
Hey Laura.
Hmm.
Dün çekmeye çalıştığın şutu hatırlıyor musun? İşte böyle yapman gerekiyordu. Hmm.
Aa! Ha!
Aklını mı kaçırdın Harry, onu incittin.
Aa! Önemli değil, ben çok iyiyim.
Gördün mü? Bu bir erkek oyunu. Size göre değil.
Boşuna hava atma.
Hava mı dedin? Senin yaptığın her şeyi yapabilirim. Hem de senden daha iyi yaparım.
Evet, hatta bu danstan daha iyi.
Sen de bizimle kal Laura.
Ama ben futbol oynamak istemiyorum.
Hey Harry, hadi bütün topları kaleye sokalım.
İyi fikir. Madem bu pısırıklar oynamak istemiyor, biz de bildiğimizi yaparız. Nişan alın çocuklar.
<laughs>
Hey, kesin şunu. Kesin dedim.
Neyi keselim? Yoksa canın oynamak mı istedi? <laughs>
Harry, onu hemen rahat bırak seni koca şaşkın.
Oh, çok üzgünüm. Çok mu yoruldun?
Seni istediğimiz zaman yenebiliriz değil mi Laura?
Hı hı.
Ben varım. Hadi maç yapalım.
Ben de varım. Ama sen de oynamalısın Laura. Yoksa takım kurmaya sayımız yetmiyor.
Unutma, bana bir iyilik borcun olduğunu söylemiştin.
Tommy, futbolda hiç iyi değilimdir.
Madem iyi değilsin, o zaman bücür kardeşinin yerine kaleye sen geç.
Hmm. Yapacağım. Beni asla aşamayacaksınız ve Tommy de orta sahada oynayacak. Sizden daha fazla gol atacak.
Oo, şimdiden bıraksak iyi olacak. <laughs>
Pekala, üçümüz dördünüze karşı oynayacağız. Hayır, şunu üçümüz beşinize karşı yapalım. Küçük Muffin de sizin takımda oynasın.
İlk golü kim atarsa o kazanır.
Bitir şu işi Tommy.
Muah! Tamam.
Eğer kaybederseniz benim için bir şey yapacaksın Harry.
Tamam, nasıl istersen Laura. Ama kazanan biz olacağız.
Hey! Buraya pas at Harry.
Ben tutarım.
Hadi, Hadi Harry.
Tamam, durduracağım onu.
Hadi, hadi. Topu kaptırma sakın. Evet, buradayım. Hadi Harry. Harry buradayım.
Ha, ah. Bütün yapacağın bu mu?
Pas ver, pas ver hadi.
Ah. Ha.
Kollarını yukarı kaldır Laura.
Ha. Ah. Ha.
Ah. Eline çarptı, eline çarptı. Penaltı kazandık.
Hadi Harry, bu çok kolay.
Evet çocuk oyuncağı.
Hadi bakalım.
Buraya kadar çocuklar.
Hey, gol yemedi. Harikasın Laura.
Olamaz.
Gol! Gol!
Muffin'i o takıma sokmak gerçekten iyi bir fikirmiş Harry.
Hey Harry. Laura'nın bir konuda senin yardımına ihtiyacı var.
Ah, tamam. Peki ne yapmamı istiyorsun?
Dinle Harry.
Laura, bu gerçekten çok iyi.
Gerçekten çok
Benim kızım.
Prens de geliyor. Harika olduğunu duydum.
Gelmek üzere.
Hey, şuradaki Harry değil mi?
Hmm.
Harika.
Aa, çok yakışmış.
Evet.
Tebrik ederim.
Ne kadar yakışmış.
Tebrik ederim. Harika görünüyorsun.
Harika.
Tebrikler.
Çok güzel olmuş. Harika görünüyor.
Harika görünüyor.
Şuna bak.
Ha?
Bravo. Bravo size, bravo. Bravo.
Tebrik ederiz. Harikaydınız çocuklar.
O kadar da kötü dans etmiyorsun Harry.
Hmm.
Tabii bir futbolcu için.
<laughs>
Yıldızları ziyaret.
Bakın çocuklar, Karen teyzenizden mektup gelmiş.
Aa, peki neler yazmış?
Aa!
Ha?
Bir bakalım.
Aa,
Sevgili Laura ve Tommy, önümüzdeki cumartesi günü hemen yakınımda yeni bir gökevi açılıyor.
Baba, gökevi ne demek oluyor?
Gökevi Tommy, sinema gibidir ama orada film izlemezsin. Büyük bir kubbenin altında oturup tavana bakarsın ve gece boyunca gördüğün bütün yıldızları seyredersin. Böylelikle gündüz görünmeyen yıldızları bile görürsün.
bu gerçekten harika bir şey. Orada bütün yıldızları görebileceğiz.
Hı hı. Ve yıldızlar hareket de eder. Her gece gökyüzünde nasıl ilerliyorlarsa orada da öyle hareket ederler.
Yani yıldızlar her gece hareket edip başka başka yerlere mi gidiyor?
<laughs> Evet, onun gibi bir şey. Karen teyzenize ona gitmek istediğinizi söyleyeceğim.
Evet, işte bu.
Evet, ona bugün geleceğimizi söyle lütfen.
Ama gökevi yarına kadar açılmayacak.
O kadar çok bekleyemem.
O kadar çok mu? Sadece bir gece bekleyeceksin. Yarın sabah orada olacağız. Sadece bir gece, tamam mı?
Ve bak ne yaptım. Yarın için bir tane Tommy'ye, bir tane Karen teyzeye ve bir tane de kendime. Babam milyonlarca yıldız olduğunu söyledi. <laughs> Aa! <laughs> Yarına kadar bekleyemeyeceğim. Sanırım yatsam daha iyi olacak değil mi? Ama öyle heyecanlıyım ki uyuyabileceğimi hiç sanmıyorum. Orada çok eğleneceğimden eminim.
Ah, ah pekala. Karen teyzeyi görmek için sabırsızlanıyorum ayıcık. Ve tabii ki papağanı Lola'yı da. Her zaman aynı şeyi söylüyor. Kara göründü, kara göründü, kara göründü. Ve gök evi çok eğlenceli olacak. İyi geceler ayıcık.
<laughs> Karen teyze.
Hey, sizi yeniden görmek ne güzel.
Gök evini şimdi mi göreceğiz?
<laughs> Gördüğün gibi Laura bu konuda oldukça heyecanlı.
Karen teyze, işte bu senin için.
Ah, harika. Çok teşekkür ederim.
Onu gök evi gezimiz için kendim yaptım. Artık gidebilir miyiz?
Bugün açılış günü. O yüzden çok kalabalıktır. Merak etme, saat altıya kadar her saat başı gösteri yapılacak.
Ha?
Mesele değil. Yeterince vaktimiz var Laura.
Pekala çocuklar. İyi eğlenceler. Sizi akşama alırım, tamam mı?
Güle güle babacığım.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
<laughs> Yavaş olun çocuklar.
Kara göründü, kara göründü, kara göründü, kara.
Merhaba Lola.
Kara göründü, kara, kara göründü.
Zavallı Lola. Sabahtan beri kafesteydi.
Aa. <laughs>
Bana yardım etmek ister misin? Elma toplamak için yardım lazım.
Bu harika.
Ve sonra da gök evine gideriz.
Elbette. İşimiz biter bitmez oraya gideriz. Şimdi acele edin de Lola dışarı uçmasın.
Hı? Ben hepsini bitirdim.
<laughs> Bu kadar çabuk mu?
Evet. Hı? İşte bak.
Hey, elmalarımı düşürdün.
Aa, özür dilerim. İşte topluyorum Tommy.
Laura, bak orada toplanacak elmalar var.
Hı? Tamam. <laughs>
Ha? Hey, geri getir.
İşte getirdim. Aa, özür dilerim Tommy.
Laura, dikkatli olsana.
Ne? Aa, özür dilerim tekrar.
Aa. Aa.
Laura, neden hemen eve gidip boş bir sepet daha getirmiyorsun? Bu seferki son olacak, tamam mı? O da bitince gökevine gidip saat beşteki gösteriyi izleyebiliriz.
Ah, bu harika. Hemen getiriyorum.
Kapıya dikkat et de Lola dışarı kaçmasın, tamam mı?
Tamam, dikkat ederim.
Merhaba Lola.
Kara göründü, kara göründü.
Ah, işte burada. Getiriyorum.
Heh, tamam işte hazırız. Teşekkürler. Olamaz Lola.
Ah, olamaz.
Ah, sakın onu korkutup kaçırmayın.
Aa.
Kara göründü. Ah, kara göründü.
Ah, kıpırdama.
Aa.
Belki kafesini görünce içeri girmek ister.
O kafese asla kendi kendine girmez.
Beklersen sonunda girecektir. Ama biraz sonra gökevine gitmemiz gerekiyordu.
Oh.
Bakın galiba kafese girecek Karen teyze.
Ah!
Ha, oh, özür dilerim.
Üzme kendini, onu yakalayacağız. Mutlaka bir yolunu bulacağız, tamam mı?
Bir an önce gök evine gitmek istemiştim.
Söylesene ne yapıyorsun Laura?
Sadece küçük bir şey deniyorum.
O senin yıldız rozetin değil miydi?
Hı hı.
Ah, gözlerime inanamıyorum. İşte.
Hey, yaşasın.
Harika bir fikirdi Laura. Artık gidebiliriz. Saat altıdaki gösteriye tam vaktinde yetişeceğiz.
İşte burası.
Hadi acele edelim.
Gerçekten çok güzel bir gösteriydi.
Harikaydı, çok etkilendim.
Çok Harika.
Ah, görünüşe bakılırsa tam vaktinde geldik.
Aa, hayır, korkarım geç kaldınız.
Çok beğendim.
Kapatıyoruz.
Evet, çok beğendim.
Ha, bunu yapamazsınız.
Çok iyi çalışmışlar.
Ama kitapçıkta saat altıya kadar her saat başı gösteri var diye yazıyor.
Çok doğru, saat altıya kadar. Çünkü saat altıda kapatıyoruz. İyi günler.